Kuala Lumpur 8 milyon kişinin yaşadığı dev bir metropol. Malezya'nın başkenti güzel bir şehir. Gelelim Kuala Lumpur'da neler yapılırın devam videosuna. Rotamız bu defa Thean Hou Temple. Taoizm dini Çinlilerde en yaygın inançlardan bir tanesi. Burası da bu coğrafyadaki en büyük tapınak. Yağmurlu bir günde yolculuğuma başlıyorum. Eğer daha önce bu tarz bir tapınak görmediyseniz mutlaka uğramanızı öneririm. 4 katlı Thean Hou Tapınağı'na giriş ücretsiz. Tapınak Malezya'da bulunan ve her yıl çok sayıda turistin ilgisini çeken en önemli ve ünlü Çin tapınaklarından sadece birisi. Bu tapınak görkemli mimarisi, kendine özgü dekorasyonu ve göze çarpan güzel renklerinin yanı sıra harika fenerleri ve kendi dinlerine göre gökyüzü tanrısının dev heykellerine sahip. Buna ek olarak muhteşem bir panoramik manzara sunmakta. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmayın ve bu tapınağı aileniz veya arkadaşlarınızla ziyaret etmenin keyfini çıkarın.
Petaling Caddesi, Kuala Lumpur'un Çin mahallesinde hareketli bir alışveriş bölgesi.
怎么签署，大家现在就谈不出来的一样。那现在可以谈，签了一个，可是 万一以后 那我们就觉得 说我们 没有这样的签署。
Kuala Lumpur merkezi aynı zamanda bir AVM cenneti diyebiliriz. Hadi gelin alışveriş severler için derlediğim videomun devamına göz atalım.